Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Merhabalar, Gaziantep'ten katılıyorum. Adım Mehmet Deniz Özatıcı. Aresa Kimya firmasının sahibiyim. Aroma ve esans üretiyoruz. Bunun yanı sıra ıslak mendil solüsyonları, bebek bezi losyonları ve ham madde satışımız mevcut.
Bu yıl oldukça yoğun bir katılım var. Hem bu yılki yoğunluğu hem de genel olarak kongreyi, temasını değerlendirir misiniz?
Tabii pandemi sonrası yapılan güzel bir etkinlik. Çok iyi bir kongre. Profesyoneller tarafından yürütülüyor. Dolayısıyla biraz pandemiden insanlar sıkıldığı için de yerimiz bile kalmadı. Çok iyi geçiyor. Katılım da çok iyi. Sürdürülebilir temalı bir kongremiz. Bu şekilde.
Peki önümüzdeki yıl sizce hangi konular işlenmeli? Önerileriniz nelerdir?
Ee, yeşil mutabakat, karbon ayak izleri gibi konular gündemde. Dünyamızı, çevremizi günden güne daha da ilgilendiren konular. Bunlar olabilir diye düşünüyorum.
Teşekkürler, sağ olun.